Değerli arkadaşlar merhaba, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. E K Y S iki bin yirmi üç Mevzuat Deneme sekiz soru çözümüyle karşınızdayım değerli arkadaşlar. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı ve yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Desteğiniz için içtenlikle teşekkür ediyorum. Soru bir. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi isteğe bağlı ilköğretim kurumlarındandır? A. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar. B. Pansiyonlu ilköğretim okulları. C. Okul öncesi eğitim kurumları. D. Yatılı ilköğretim okulları. E. Gezici okullar. Birinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Okul öncesi eğitim kurumlarıdır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre isteğe bağlı ilköğretim kurumları, okul öncesi eğitim kurumları ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslardır değerli arkadaşlar. Soru iki. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre bir. İlköğretim bölge okulları, iki. Gezici okullar, üç. Yatılı ilköğretim bölge okulları, dört. Pansiyonlu okullar. Nüfusun az veya dağınık olduğu ve gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde yukarıda verilen okullardan hangileri açılabilir? A. bir ve iki, B. iki ve üç, C. üç ve dört, D. bir, iki ve üç, E. iki, üç ve dört. İkinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. iki ve üçtür. Nüfusun az veya dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan veya durumu uygun bulunan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar, gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde ise yatılı ilköğretim bölge okulları veya gezici okullar açılabilmektedir. Gezici okullarda gezici öğretmenler de görevlendirilebilmektedir. Soru üç. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre bir. Görevi ile ilgili olarak her ne şekilde olursa olsun çıkar sağlamak. iki. Göreve sarhoş gelmek, görev yerinde alkollü içki içmek. üç. Gerçeğe aykırı rapor ve belge düzenlemek. Yukarıda verilen fiil ve halleri gerektiren disiplin cezası aşağıdakilerden hangisidir? A. Uyarı, B. Kınama, C. Aylıktan kesme, D. Kademe ilerlemesinin durdurulması, E. Devlet memurluğundan çıkarma.
Üçüncü sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Kademe ilerlemesinin durdurulmasıdır. Değerli arkadaşlar, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre bir. Göreviyle ilgili olarak her ne şekilde olursa olsun çıkar sağlamak. iki. Göreve sarhoş gelmek, görev yerinde alkollü içki içmek. üç. Gerçeğe aykırı rapor ve belge düzenlemek, fiil ve halleri gerektiren disiplin cezası kademe ilerlemesinin durdurulmasıdır değerli arkadaşlar. Soru dört. Malatya'da bir okulda matematik öğretmeni olarak görev yapan Temel Bey'in eşi doğum yapmıştır. Bu durumda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre Temel Bey'e istemesi halinde kaç gün mazeret izni verilir? A üç, B beş, C yedi, D on, E on dört. Dördüncü sorunun doğru cevabı D seçeneğidir, ondur. Memura eşinin doğum yapması halinde isteği üzerine on gün babalık izni verilir değerli arkadaşlar. Kendisinin veya çocuğunun evlenmesi ya da eşinin, çocuğunun, kendisinin veya eşinin anne, baba ve kardeşinin ölümü hallerinde ise isteği üzerine yedi gün izin verilir. Doğumla ilgili babalık izni on gündür. Evlenme, ölüm hallerinde ise isteğe bağlı olarak memura yedi gün izin verilmektedir. Soru beş. beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na göre bakanlar kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli kullanılması ile ilgili hukuki ve mali konularda aşağıdakilerden hangisine karşı sorumludurlar? A. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu, B. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, C. Cumhurbaşkanı, D. Anayasa Mahkemesi, E. Sayıştay. Beşinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Cumhurbaşkanıdır. Bakanlar kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli kullanılması ile ilgili hukuki ve mali konularda Cumhurbaşkanına karşı sorumludurlar. Soru altı. İhsan Bey, Sivas ili Suşehir ilçesine bağlı bir ilkokulda sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktadır. dört bin dört yüz seksen üç sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerinin Yargılanması Hakkında Kanuna göre İhsan Bey hakkında soruşturma izni vermeye yetkili merci aşağıdakilerden hangisidir? A. Vali, B. Okul Müdürü, C. İl Milli Eğitim Müdürü, D. İlçe Milli Eğitim Müdürü, E. Kaymakam.
Altıncı sorunun doğru cevabı E seçeneğidir, kaymakamdır. İlçede çalışan devlet memurları hakkında soruşturma izni yetkisi kaymakamdadır değerli arkadaşlar. İhsan Bey de Suşehir ilçesinde görev yaptığı için İhsan Bey hakkında soruşturma izni yetkisi Suşehir ilçesinin kaymakamı tarafından kullanılabilir değerli arkadaşlar. Soru yedi. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri, Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi sendika üyesi olamayacaklar arasında sayılmamıştır? A. Öğretim elemanları, B. Silahlı Kuvvetler personeli, C. Mülki İdare amirleri, D. Milli İstihbarat Teşkilatı mensupları, E. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevli subay ve astsubaylar. Yedinci sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Öğretim elemanları sendika üyesi olabilirler değerli arkadaşlar. Silahlı Kuvvetler personeli, mülki idare amirleri, Milli İstihbarat Teşkilatı mensupları, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevli subay ve astsubaylar, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliğinde çalışan kamu görevlileri, yüksek yargı organlarının başkan ve üyeleri, bakanlar ve bakan yardımcıları, belediye başkanı ve belediye başkanı yardımcıları, Yüksek Öğretim Kurulu üyeleri, üniversite rektörleri, üniversite dekanları ve dekan yardımcıları, emniyet hizmetleri sınıfı, ceza infaz kurumlarında çalışan kamu görevlileri, Jandarma Genel Komutanlığı'nda görevli subay, astsubay ve diğer askeri personeller sendika üyesi olamayacaklar arasında sayılmıştır değerli arkadaşlar. Soru sekiz. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'na göre bir devlet memurunun sendika üyelik başvurusu sendika tarafından en çok kaç gün içerisinde reddedilmediği takdirde üyelik istemi kabul edilmiş sayılır? A on, B on beş, C otuz, D kırk beş, E altmış. Sekizinci sorunun doğru cevabı C seçeneğidir, otuzdur. Üyelik başvurusu sendika tarafından en çok otuz gün içinde reddedilmediği takdirde üyelik istemi kabul edilmiş sayılır. Haklı bir sebep gösterilmeden üyeliği kabul edilmeyen kamu görevlisinin bu kararın kendisine tebliğinden itibaren otuz gün içinde iş davalarına bakmakla görevli mahalli mahkemede dava açma hakkı vardır. Soru dokuz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre bir. Süreklilik, iki. Liyakat, üç. Planlılık, dört. Yöneltme. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri Türk milli eğitiminin temel ilkeleri arasında yer almaz?
A yalnız iki, B bir ve iki, C iki ve üç, D yalnız dört, E iki ve dört. Dokuzuncu sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Yalnız ikidir. Öncüllerde verilen süreklilik, planlılık ve yöneltme Türk milli eğitiminin temel ilkeleri arasında yer alır değerli arkadaşlar. Liyakat bu ilkeler arasında yer almaz. Liyakat altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre temel ilkeler arasında yer almaktadır. Soru on. Öğrenim harç ve ücretlerinin tutarları ve bunların ödenme tarzları ile burs ve kredilerin tutarları ve bunların veriliş esasları nokta nokta ile birlikte hazırlanacak yönetmelikle tespit edilir. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer alan yukarıdaki hükümde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Hazine ve Maliye Bakanlığı, B. Milli Eğitim Bakanlığı, C. Ö S Y M, D. YÖK, E. Türkiye Büyük Millet Meclisi. onuncu sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Hazine ve Maliye Bakanlığı'dır. Öğrenim harç ve ücretlerinin tutarları ve bunların ödenme tarzları ile burs ve kredilerin tutarları ve bunların veriliş esasları Hazine ve Maliye Bakanlığı ile birlikte hazırlanacak yönetmelikle tespit edilmektedir. Soru on bir. üç bin yetmiş bir sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göre bir. Belli bir konuyu ihtiva etmiyorsa, iki. Yanlış makama gönderilmişse, üç. Yargı merciinin görev alanına giriyorsa yukarıda verilen dilekçelerden hangileri incelenebilir? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. bir ve iki, E. iki ve üç. on birinci sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Yalnız ikidir. üç bin yetmiş bir sayılı kanuna göre belli bir konuyu ihtiva etmeyen ya da yargı merciinin görev alanına giren dilekçeler incelenmezler. Ancak yanlış makama gönderilen dilekçeler bu makam tarafından yetkili idari makama gönderilir ve ayrıca dilekçe sahibine de bilgi verilir değerli arkadaşlar. Soru on iki. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre Milli Eğitim Bakanlığı'nın genel evrak ve arşiv faaliyetlerini düzenlemek ve yürütmek görev ve yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Personel Genel Müdürlüğü, B. Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, C. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, D. Özel Kalem Müdürlüğü, E. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü.
on ikinci sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'dür. Genel evrak ve arşiv faaliyetlerini düzenlemek ve yürütmek, görev ve yetkisi Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ndedir değerli arkadaşlar. Ayrıca bu genel müdürlük Milli Eğitim Bakanlığı'nın taşınır ve taşınmazlarına ilişkin işlemleri ile ilgili mevzuat çerçevesinde yürütme, görev ve yetkisine de sahiptir. Soru on üç. beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'na göre bir. Bir köyün başka bir ilçeye bağlanması, iki. İl kurulması, üç. Bir ilçenin başka bir ile bağlanması. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri Cumhurbaşkanı onayı ile gerçekleşir? A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve iki, D bir ve üç, E iki ve üç. on üçüncü sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Yalnız birdir. Bir köyün başka bir ilçeye bağlanması Cumhurbaşkanı onayı ile gerçekleşmektedir. İl ve ilçe kurulması, kaldırılması, merkezlerinin belirtilmesi, adlarının değiştirilmesi, bir ilçenin başka bir ile bağlanması kanun ile gerçekleşmektedir. Bu sebeple iki ve üç numaralı bilgiler kanun ile gerçekleşmektedir. Bir numaralı bilgiye baktığımız zaman bir köyün başka bir ilçeye bağlanması Cumhurbaşkanı onayıyla gerçekleşmektedir. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı yalnız bir olacaktır. Soru on dört. beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'na göre bir uyarı, iki kınama, üç aylıktan kesme, devlet memurunun usulüne göre savunması alındıktan sonra yukarıda verilen disiplin cezalarından hangisi ya da hangileri kaymakamlar tarafından verilebilir? A yalnız bir, B bir ve iki, C bir ve üç, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. on dördüncü sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. bir ve ikidir. Kaymakam ilçenin idare şube başkanlarıyla ikinci derecedeki memurlarına, genel ve özel kolluk amir ve memurlarına, memurin kanunundaki usulüne göre savunmasını aldıktan sonra uyarma ve kınama cezaları verir ve uygular. Daha ağır disiplin cezaları verilmesi için özel kanun hükümlerine göre teklif ve talepte bulunabilir.
Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı uyarma ve kınama cezası olacaktı. Uyarı ve kınama cezalarını kaymakamlar verebilir değerli arkadaşlar. Soru on beş. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen kanunları kaç gün içerisinde yayımlar? A aynı gün, B beş gün, C yedi gün, D on gün, E on beş gün. on beşinci sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. on beş gündür. Anayasamıza göre Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen kanunları on beş gün içinde yayımlar. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen kanunları on beş gün içerisinde yayımlar. Soru on altı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren kaç yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz? A üç ay, B altı ay, C dokuz ay, D bir yıl, E iki yıl. on altıncı sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. bir yıldır. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren yapılacak seçimlerde bir yıl süreyle uygulanmaz. Mevzuat deneme sekiz soru çözümü burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gireceğiniz sınavda üstün başarılar dilerim. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.